En iyimi yapmaya gittim. Artık dedim ki evet, ben bir yanlış yaptım. Bayağı böyle ya yeter artık, biraz daha arkamdan essen ne olur hadi ya. Çok fena. <laughs>
Merhaba.
Selam.
Antalya Ultra'yı bitirip geldik. seksen beş kilometre koştun.
Ben seksen beş koştum, sen on iki koştun. Doğa Çocuk koşusu koştu. Kulaksızoğlu ailesi olarak üçümüz de sağlıkla finish gördük.
Aynen öyle. Ama tabii ki bu trail'de seksen beş K senin için daha bir ekstra, hem zor, hem değişik, hem farklı şeyler hissettirdi. Çok daha büyük değişimleri, hava olsun, duygusal olsun, psikolojik olsun yaşayan sensin. O yüzden, e, birazcık konuşalım istiyorum. Bu ilk olarak neden Antalya Ultra'yı seçtiğimi sormak istiyorum.
Antalya Ultra geçen sene Ümit Sensin'le beraber çalıştığım ultramaraton organizasyonuydu. Antalya'nın özelliği şu, sıfırdan başlayıp iki bin iki yüz iki bin üç yüzlere kadar tırmanıyorsunuz. Geçen sene parkur biraz kısalmıştı hava şartlarından dolayı ama yine de gördüğüm kadarıyla bile çok etkilenmiştim hakikaten. Katılım da yoğun, eğlenceli bir ortamı var oldukça. Açıkçası Antalya'yı seçmemin sebebi dediğim gibi yani sıfırdan iki bin dört yüzlere çıkmak, Antalya'nın doğasını doya doya tatmak, uzun uzun orada bulunma arzum beni oraya çekti diyebilirim.
Bu yarıştan kendi adına beklentin neydi tam olarak? Tek kelimeyle, tek cümleyle özetlemen gerekirse.
En iyimi yapmaya gittim açıkçası. Beklentim buydu. Her yarış üstüne koyarak devam ettiğini düşünüyor insan. Bunu biraz hayal ettim. Kağıt üstünde her şey yerli yerinde görünüyordu. Bütün hazırlıklarım yerli yerinde görünüyordu. Ta ki son haftaya kadar diyeyim.
Neden son haftaya kadar?
Son hafta bir stres ve kaygı, yarışa dair bir kaygı bastı üstüme. Yorgunluk, sinir sistemimde son antrenmanlarda, taper döneminde sinir sistemimde böyle bir umulmadık şeyler hissettim diyebilirim. Tabii ki çok iddialı değildim. Hiçbir girdiğim yarışta iddialı değilim. Çok yeni bir koşucuyum. Bu dünyaya çok yeni katıldım. Ama arazi tecrübeme güvenerek elimden gelenin en iyisini yapacağımı düşündüm. Ama bir takım aksaklıklar oldu. Bir planım vardı. Rigid bir şekilde bu plana sadık kalmak istiyordum. Gece start aldık dört buçukta. Vakitlice uyuyamadım, dinlenemedim. Bütün hafta da buna adapte bir şekilde uyku düzenimi ayarlayamadım. Bu biraz beni gerdi, startta da gerdi açıkçası.
Peki senin nerede plan koptu?
Geyikbayırı'nın hemen öncesinde ve Geyikbayırı'ndan Feslikan'a kadar iki tane teknik bölüm vardı. Teknik bölüm şu anlama geliyor. Koşamayacağınız taşlık bir arazi. Koşu postüründen sizi uzaklaştırıyor. Zemin yapısı daha dikkatli ilerlemeye gerektiriyor ve dikleşiyor artık arazi. Ben buralarda güçlüyüm. Çünkü araziye çok alışığım, arazi adaptasyonum yüksek. Ben burada Gücümü kullanmayı tercih ettim. Ve iyi olduğum yerde en iyiyi yapmayı tercih ettim. Ve burada insanları geçmeye başladım, öne geçmeye başladım. Ve en büyük hata bu oldu. Çünkü aslında bu yarışın çok başıydı. Yani otuzuncu kilometre filandı. yirmi beş otuz buralarda. Ama benim yarış öncesi planımda buraları sakin geçip aslında kırktan elliden sonra biraz daha elimden geldiğince tempo arttırıp altmış beş yetmişten sonra asıl yarışa başlamaktı. Ama burada gücümü tükettiğimi fark ettim. Soğukla da beraber sıvı alımınız düşüyor ister istemez. İkinci teknik çıkışın sonunda artık dedim ki evet, ben bir yanlış yaptım. Güçlü olduğum yerde bütün gücümü harcadım. Şimdi güçsüz olduğum yerde bunun bedelini ödeyeceğiz. Hazır mıyız diye kendime sordum.
Yarış boyunca arada durup bir devam etmeyi sorguladığın bir an oldu mu? Hoş, geri dönsen dönemezsin, bitirmek daha avantajlı bir konuma geliyor muhtemelen.
Bırakmayı hiç düşünmedim açıkçası. Bırakmayı düşünmedim. Ama keşke şunu yapmasaydım dediğim oldu. Süreç şöyle işliyor ultramaratonda. Vücudunuzun verdiği en ufak tepkiye dahi kulak vermeniz gerekiyor ve incelemeniz gerekiyor. Bunu şehirde yapmıyoruz. Bu vücudumuzun verdiği tepkileri hemen örtbas edebilirsiniz şehirde. İşte sıcak yatağa girebilirsiniz. Yiyeceğiniz içeceğiniz başucunuzdadır. Bir ağrı kesici atarsınız geçer ya da başka bir şey unutursunuz. Doktor hemen yakınınızdadır. Umursamazsınız bunları. Ama bir ultramaratonda ne bileyim en ufak bir işte üşüme, en ufak bir yorgunluk, nefesinizde, nabzınızda bozukluk, acıkma hissi, bunların hepsine kulak vermeniz gerekiyor. Vermediğiniz zaman bedeli yarışın ilerleyen bölümlerinde ağır olabiliyor. Bende de böyle oldu diyebilirim açıkça.
Hava herhalde muhtemelen beklediğinden çok daha sert geçti. Bu seni, bu zihnini, seni fiziksel olarak mı, zihinsel olarak mı yordu mu ya da neler hissettirdi ya da e, mücadelende farklı bir yol izlemene gerek oldu mu?
Yani rüzgar kimi yerde koşmayı zorlaştırıyordu artık. Çünkü karşıdan öyle bir esiyor ki size doğru. Siz koşmaya çalışırken sizi ittiriyor. Ee, hani o bayağı böyle ya yeter artık biraz da arkamdan essen ne olur hadi es ama arkamdan es diyorsun. Çok fena. <laughs> Buz gibi esiyor. Buz. Oh. C P'de kıyafetlerim var. Kuru kıyafetlerimi giysem. Oh. Hakikaten. Aaaa! <laughs> Kar da göründü.
Ama olmadı. Giderken de, çıkarken de, dönerken de hep karşıdan esti ve o anlamda üzdü diyebilirim. <laughs> Ee, yukarıda hissedilen, e, yani derece olarak verinin verdiği derece eksi iki, eksi üçlere dayanmış. Organizasyondaki çalışan arkadaşların söylediğine göre, ama hissedilen eksi yedilere dayandığı söyleniyor. Saklıkent C P'ye geldiğim zaman C P'de çalışan gönüllü arkadaş bana bir soda uzattı ve baktığım zaman e, bu donmuş <laughs> dediğimi hatırlıyorum hakikaten. Soda donmuştu, sular donmuştu. Ee, tabii koşarken bunu çok hissettiğimi söyleyemem ama yüzümde, e, bir ara çok ince bir dolu yağdı böyle. O ince ince böyle yüzümü kestiğini hatırlıyorum. Balaklavadan açık kalan yerleri kestiğini hatırlıyorum. O, onu unutmayacağım. O hakikaten zordu.
Dayak yedik rüzgardan. Çok fena dayak yedik. Bu ne ya?
Ama tabii zorluk ne kadar artarsa, ne kadar ters giderse işler o kadar da unutulmaz oluyor. Onu da itiraf etmek gerek.
Ee, yarış boyunca fiziksel olarak bedeninin herhangi bir yerinde ekstra bir zorlanma, ekstra bir rahatsızlık hissettiğin, beni seni zorlayan bir durum oldu mu?
Evet, bu iki teknik bölümde, yani ilkinde şunu hissettim. Bir bakıyorsunuz ki aslında gidebiliyorsunuz. Vücut gidiyor. Vücut öyle bir şey ki başsız bir ordu gibi bıraksanız böyle. O güçlü olduğu zaman saldırmak istiyor. Ama işte sizin onu yönetmeniz gerekiyor. Ben orada o vücudun, o kalabalık güruhun sesine kapıldım ve işte aa gidebiliyorum bu teknik arazide deyip devam etmeye başladım. İlk teknik arazi parkuru geçtik. İkinci teknik parkura geldiğimiz zaman artık mikro kramplar girmeye başladı. Soğuğun da etkisiyle beraber. İşte hamstringlerde küçük küçük yanmalar olmaya başladı. Bir şeylerin ters gittiğine dair farkındalığım orada ortaya çıktı. Artık bunu en son raddesinde, o mikro krampların son raddesinde tamam artık yavaşlaman lazım dedim kendime. Biraz ağırdan almaya başladım ama yine de yokuşlarda, dik rampalarda yürü koş yapmaya çalıştım. O da artık en son e, vücudun yeter dediği an oldu. Feslikan'a gittiğimizde de üstümü değiştirirken ben C P'de çok oyalandım. Bu o yorgunlukla beraber. O oyalanmanın sonucu da zaten e, beraber olduğum grupla bir kopuş yaşadık. Ondan sonra da bayağı kendi kendime kaldım parkurda. Fark ettim. İnişlerde zayıf olduğumu her zaman çok iyi biliyordum. Zaten inişler, inişteki, son inişteki gücümü kullanmak için çıkışları daha temkinli yapmam gerektiğini biliyordum. Ama bunu yapmadığım için de bir bedel ödemiş oldum. Yaklaşık iki saatlik bir bedel oldu o. iki saat geciktirdi beni.
Bu parkurda bu seksen beş kilometre boyunca enerjini nasıl yönettin?
Bahsettiğim gibi yönetememişim <laughs> aslında. Yani nasıl yönettim? Evet, yani belli kuralları var. Ee, vücudumuz bir makine en nihayetinde. Bu makineye sürekli yakıt vermeniz gerekiyor. Soğuk durumu beslenmenizi etkiliyor. Yani canınız istemiyor. Midem bulandı bir ara jellerden. Jel yemeyi reddettim, o mide bulantısıyla biraz daha katı şeyler yemeye çalıştım. Saatimin şarjı bitti, o da bir yandan etkiledi. ellinci kilometrede falan yanlış kurduğum için o da işleri ters götürdü biraz. Zaman algımı kaybetmeye başladım. Yine de bir şeyler yiyip içmem gerektiğini kendime hatırlatarak sürekli olarak gıda takviyesini az da olsa almaya çalıştım elimden geldiğince. Mide bulantım geçtiğinde ise de artık yeniden jellerimi, normal beslenme düzenimi, planladığım beslenme düzenine geri döndüm ve o şekilde bitirdim diyebilirim.
Bu yarışın sonunda kendi adına öğrendiğin en önemli mental ders ne oldu?
Çekindiğimiz yerler başa bela olan yerler değil aslında. Başa en çok bela olan yerler güçlü olduğunuzu sandığınız yerler. En güçlü olduğumu düşündüğüm teknik parkurlardaki e, yanlış kararım beni kendi performansımın gerisine itti. E, bunu çok iyi öğrendim ve e, artık her parkura daha bütüncül bakacağımı düşünüyorum. Bu önemli bir ders oldu diyebilirim. Hayatla da bunu bağdaştırmanın gerekliliğini fark ettim aslında.
Bu ultra koşular genel olarak şu ana kadar koştuğun tüm koşular sana hayatla ilgili ne öğretti desek?
Küçük alışkanlıkların ne kadar büyük ve mutlu edici sonuçlar verdiğini çok net bir şekilde gösteriyor ultramaratonlar. Yani aslında hiçbir zaman antrenmanlarınızda oturup yüzlerce kilometre koşmuyorsunuz. Her gün yaptığınız hayatınıza küçük dokunuşlar sizi yüzlerce kilometre koşturabiliyor. Bu hayat için de geçerli. Alışkanlıklarımızı değiştirdiğimiz zaman hayata dair hayallerimiz de değişiyor, şekilleniyor ve bir şeyleri başarmaya başlıyoruz. O yüzden hedeflerimizi belki küçük tutmak gerekiyor. Ya da büyük tutacaksak da o hedefe doğru giden yolları küçülterek, hedefleri küçülterek, küçük alışkanlıklarımızı değiştirerek daha kolay hale getirmek gerekiyor. Bunu öğrendim ve bunu da uygulamaya çalışıyorum elimden geldiğince artık. Koşuya başladığımdan beri.
Kızın büyüdüğünde, bu videoyu izlediğinde ona ne söylemek isterdin?
Baban deli değil kızım. <laughs> Hayal ettiği her şeyi yapabileceğini, hayal ettiği her şeyi yapabilecek gücü olduğunu bilmesini isterdim. Bunu bileceğini de düşünüyorum. Bu belki de benim hayalim. Onu da bilmiyorum.
Yarışın sonunda bir daha altmış kilometrenin üstünde <laughs> mesafe koşmayacağım söylemiştim. En azından bir süre. Vücut dinlenir dinlenmez tabii. O nerede yanlış yaptım, şurada yanlış yaptım, burada yanlış yaptım diyor ve yenilen pehlivan güreşe doymuyor. Yeniden Efes yüz yirmi için hazırlanmayı planlıyorum. Becerebilir miyim bilmiyorum. Yaptığım yanlışları, Efes'te yaptığım yanlışları, Antalya'da yaptığım yanlışları orada yapmamayı düşünüyorum. Yeni yanlışlar yapacağıma eminim. <laughs> Bakalım neler olacak.